Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tahminimce Hasan Sabbah paralı askerleri buldu, Alamut'u almak için yola koyuldu. Ve burada Sultan Melikşah Alamut'a giden bütün yolları büyük bir orduyla ablukaya aldı ve fragmanda gördüğümüz gibi ağır bir şekilde yaralandı. Ama merak etmeyin, Hasan Sabbah uzun bir süre dizide kalmaya devam edecek. Diğer taraftan Başulu Hatun ve Zübeyde Hatun yıllar sonra yüz yüze geldi. Tahminimce Zübeyde Başulu'ya çok çok önceden düşmandı. Zaten Melikşah'la Zübeyde'nin arasına giren o zamanın gözdesi Başulu Hatun'dur. Fragmanda dikkatimi çeken Zübeyde Hatun'un çok tehlikeli cümlesi, yani başınıza gelecek her şeye hazırlıklı olun cümlesidir. Sert çekişmeler olacağı aşikar. Ayrıca Nizam-ı Mülk ile de birinci fragmanda ben Sultan Melikşah'tan hiçbir şey saklamam cümlesi olmuştu. Sultana Sencer'in oğlu olduğu ve Başulu'nun da eski sevdiği olduğunu itiraf etmesi kaçınılmazdır. Hep içimizi karartacak replikler de söylemeyelim. Güzel gelişmeler de yaşanıyor. Turna Hatun ve Sencer için yeni bir dönem başlıyor. Turna Hatun'un babası da yeşil ışık yakınca güzel bir aşka uzun uzun bölümler şahit olacağız. Ve şimdiden söyleyeyim, Turna Hatun ve Sencer mutlaka bir gün evlenecektir. Kaçıncı sezon olur bilemiyorum. Beni takip etmeye devam edin. Videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.